Bütün arabaları park edelim. Daha sonra şöyle park edelim. Biraz da ben oyun oynuyorum. Bütün arabaları park ediyorum. Görüyor musun? Park edelim mi? Hadi yan yana park edelim bakalım. Hadi bakalım. Çok iyi, süper. Hadi koş koş, bak oradakileri de getir. Evet, onu da bir olsun, bir şey olmaz, onu da park et. Hadi koş, diğerlerini de getir. Koş, bak orada bir sürü var, bir sürü var. Koş. Hemen koş. Koş koş koş, hadi park et. Biraz hızlı olmalısın. Çok yavaşsın. Sen çok yavaşsın. Çok yavaşsın, biraz hızlı olmalısın. Ama ayağa kalk. Böyle olmaz. Böyle çok yavaş. Çok iyi. Hadi biraz daha hızlan, biraz daha hızlan. Evet, bütün arabaları park ediyoruz. Biraz daha hızlı olmalısın. Koş, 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 koş. Evet, Ravza hepsini yan yana park ediyor. Hemen Ravza bak, ileride de bir sürü var. Hemen gel onlara koşalım. Sen onu park et. Evet. Gel ileridekilere koşalım. Bak ileride var. Gel koşalım onlara. Hadi. Hadi ben koşuyorum. Koştum koştum, sen de koş. Koş koş koş. Şimdi en büyüğünü park edeceğiz. En büyüğünü. Onların babası bu, babası. Park et, bütün arabaların babası. Evet, şimdi park etmek için. Şimdi sana biraz yardım edeyim de sen de küçükleri getir bakalım. Aa, çok ağırmış. Hadi bakalım, sen de diğerlerini getir bakalım. Biz de bunu getirirken. Şöyle park ettik. Süpersin. Süpersin. Park et. Çok iyi, çok iyi. Diğerlerini de getir.
Ravza bütün arabaları park ediyor teker teker. Evet Ravza. Şu anda en büyük araba bu kamyon. Evet. En küçükleri de şu anda Ravza'nın elinde sanırım. En küçüğü. Tamam. Hadi onları da park et. Bak burada boşluklar var. Şuraya şuraya doğru park edebilirsin. Süper. Tamam hadi bak hala var. Hala görüyorum Ravzacığım. Hala görüyorum. Hala görüyorum. Aa, en küçüğü oymuş. Hadi ileriden getir bakalım. İleride var. Koş gel. Koş gel. Buradan gel. Buradan koş. Ravzacığım buradan koş. Bak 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 burada var. Hemen ben geldim. Bu arabaların da yanına. Aa, bu araba değilmiş. Ama bu araba. Hemen bu arabayı al. Hemen al. Şunu al. Diğerini. Tamam. İkisini almak istemiş. Ravza ikisini alıyor. İkisini alıyoruz. Götürüyoruz. Getiriyoruz. Getiriyoruz. Dön dön dön. Çarpıştık. Tamam. Düz bakalım. Çok iyi bir otopark yaptık buraya. Çok güzel bir otopark yaptık. Şimdi bütün arabaları sırayla dizdikten sonra arabalara bir görev vereceğiz. Çalışma sırası hangisine gelirse onu alacağız. Tamam mı?